Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Umarım haftanız güzel geçmiştir. Hafta sonunuz da güzel geçiyordur. Benim için problemlerle dolu, işte ofiste olsun, internetle alakalı problemler olsun. Zor bir haftaydı. Bir şekilde geride kaldı. Dünkü canlı yayın sözümü tutamadım. Kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. Hafta içerisinde telafi edeceğiz umarım. Ee, gelin birlikte piyasada neler yaşandı göz atalım. Çok bir gelişme yok. Hani dün video paylaşamadık evet ama e, piyasa yine aynı fiyatlarda duruyor. Hafta sonundaki o hacimsizlik aslında şu anda etkisini e, devam ettiriyor. Bitcoin'in kapattığı yere bakarsanız bir işlem paterni e, düşündüm burada arkadaşlar. Önümüzdeki hafta böyle bir pozisyon alabilirim. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde Bitcoin'in durduğu yere bir bakalım. Öncelikle doksan bir bin e, bantlarındaki destek bölümüne hareket ettik. O bantlardan bir bounce hareketi. E, burada istihdam verileri sonrasında özellikle Nasdaq'la, yani A B D piyasalarıyla ters ilerledik. A B D piyasaları yine son cuma günkü analizde muhtemelen yirmi bin yedi yüzlü seviyelerde tam destekte kapatır diye konuşmuştuk en son. Bu bantlarda Nasdaq'ta bir kapanış geldi e, borsada. Tam destek üzerinde kapanışlar biliyorsunuz genellikle e, benim hoşuma giden kapanışlar değil. Genellikle hafta başları itibariyle o desteklerin kırıldığını görebiliyoruz. E, bu sebeple Nasdaq'taki tablo negatif olsa da Bitcoin'de farklı bir görüntü var. Bitcoin bu öncesinde başlattığı o sert düşüş dalgasında etkisiyle biraz düşüşe doymuşluğunda vermiş olduğu hareketle bounce'da tekrar, yani sekme hareketiyle tekrar doksan dört bin civarlarına çıktı arkadaşlar. Şu anda burada yine Bitcoin'de de tam tersi bir durum var. Nasdaq'ta destekte kapattık. Bitcoin'de de haftayı e, burada doksan dört altı yüz ile doksan beş doksan altı arasındaki orta destek bölgesi, direnç bölgesinin üzerinde kapattık. Yani şu anda tam dirençte oturuyor Bitcoin'de. E, bu da aslında biraz sıkıntı. Hafta başı itibariyle buradan geri dönüşler yaşanabilir. Tekrardan bu alanın içerisine sıkışmak e, Bitcoin'de tam bir e, flama, tam bir kama görüntüsü oluşturacaktır. Bundan çıkmamız için pazartesi ve salı günlerinde belki geceden başlayacak şekilde bir iki bin dolarlık hareketle yukarıya Bitcoin'de kapatmamız gerekiyor. Altcoin'lerdeki duruma da hızlıca değinelim. Altcoin'lerde de dominans endeksinde arkadaşlar aynı görüntü devam ediyor. Burada hala elli yedi yetmiş sekiz altında kapatacak mı diye bir soru işareti verdi ama bir türlü kapatmadı. Hala M A iki yüzün, M A ellinin altında. Kısa vadedeki momentumuna çok fazla değinmeyelim çünkü uzun vadede hala yükselen bir yapı devam ediyor burada. Bu yükselen yapıyı bir türlü kıramıyoruz arkadaşlar. Umarım buradaki hareket, şu hareket, dominansta gelen hareket ölü kedi sıçramasıdır ve dominans endeksi aşağı yönlü yavaş yavaş çekilir. Ee, burada aşırı güçlü yukarı yönlü bir sinyal yok. Yani altcoin'ler çok negatif gidecek diye bir sinyal şu anda piyasada mevcut değil. Ee, ama pozitif sinyal de mevcut değil arkadaşlar. Yani burada evet dominans düşüyor. Bitcoin yatayda. Hadi altcoin'lerin önü açıldı. Bir rahatlama rallisi, belki o düştükleri bölgeden yukarı toparlanma şansı gelir mi derseniz henüz öyle bir sinyal mevcut değil. Ee, muhtemelen piyasalarda bu tarz sinyallerin gelmesi için önümüzdeki hafta C P I verisi, yani A B D'deki enflasyon tüfe verisine göz atacağız. O veri gelince de yine onunla ilgili konuşuruz. Ama dominans endeksi E, yatayda ilerliyor arkadaşlar. Yukarı yönlü de pek bir sinyal yok, aşağı yönlü de yok ama yukarı yönlü birazcık e, sinyal burada hareketli ortalama tam kırdı kıracak gibi duruyor. Yine Bitcoin'dekine benzer bir görüntü mevcut. Haftayı tam direnç üzerinde o e, kümülasyonun olduğu, birikmenin olduğu hareketli ortalamanın biriktiği bölgede kapattı. Bu da hafta başı itibariyle bir red yeme durumuyla aşağı tekrar belki elli yedi yetmiş sekizlere çekilmeyle sonuçlanabilir. Altcoin'lerde e, bir yüzde birlik, ikilik, üçlük e, hareketler gece itibariyle gelebilir. Yukarı yönlü bir tepki hareketi. E, bu ama hani trade edilecek ya da buradaki paternle işlem yapılacak düzeyde değil arkadaşlar. Yani şu anda altcoin'lerde spotta da aksiyon almıyorum. Kısa vadede aksiyon almıyorum. Bunun altını çizeyim. E, çok soru işareti geliyor bana. Özelden çok soran oluyor. Özeldeki soruları yanıtlanabilecekse yanıtlıyorum arkadaşlar. Yanıtlanamayacaksa, yani bir tavsiyeye girecekse yanıtlamıyorum. O yüzden kimse e, darılmasın, gücenmesin. Mecburen yapmam gereken e, yükümlülük bu. Burada Ripple'da ilginç bir tablo söz konusu. Ripple eski tepe bölgesini kırıyor. Ripple'ı ara ara konuşuyorduk. Ee, özellikle yayınlarda çok konuşuyorduk. Bu düşüş sürecini e, güzel geçiren, yani iyi tutunan altcoin'ler, Bitcoin'deki şu doksan bin inişimizi güzel kompanse eden, güzel direnen altcoin'lerde çıkışlar gözlenebilir diye konuşuyorduk. Şu anda Bitcoin'e kilitlenmiş durumdayız. Bitcoin'de negatif bir tablo gelmezse Ripple yeni bir tepeyle belki bir sonraki ayak hareketini yapacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O e, Sol ile arasındaki bak, bakın market cap'te Sol ile arasında fark vardı. Onu kapattı. Şu anda Ethereum'a doğru gidiyor gibi gözüküyor. Tabii orası çok yüksek. Yani buradan üç buçuk dört kat fiyatlaması lazım. Ama olmayacak şey değil. Özellikle uzun vadede Ripple ile Ethereum arasındaki farkın gittikçe kapandığını, buna tabii ki Ethereum'un çok kötü performansı da dahil arkadaşlar. İşin o tarafı da var göreceli olarak. Ethereum'un kötü performansı Ripple'ın aradaki farkı kapatması için bir opsiyon sunabilir. İşte E T F'lerdir, farklı geliştirmelerdir, Ripple üzerindeki farklı entegrasyonlardır, geliştirmeler yaşanabilir. Teknik tablosu da zaten çok güçlü, bunu söylemeye gerek yok. Ee, burada bir kırılım yaşanıyor olabilir arkadaşlar. Bitcoin'de güzel bir toparlama görürsek birazdan paylaşacağım. İşlem paterni Bitcoin için çalışırsa, yani öyle bir sinyal alırsak, e, burada Ripple için de yukarı yönlü güzel bir hareket söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi özellikle bu bir iki hafta, geçtiğimiz hafta ve bu hafta altcoin'lerde pozisyon alıp kapatmıyorum. E, bunun temel sebebi piyasada ciddi bir e, yukarı aşağı hareketlilik durumu, volatilite söz konusu. Hani tam bir yön çoğunda belli değil. Burada Bitcoin'de bir geri çekilme halinde e, Ripple'daki tablo kapanabilir. Yani kapanır dediğim buradaki işlem paterni gider. E, bu sebeple risk fazla olduğu için kısa vadede pozisyonlanmıyorum. Bilginiz olsun. Ee, biraz hızlı konuştum, evet, farkındayım. Ee, Nasdaq'la ilgili son e, şeyleri de söyleyelim. Sonra Bitcoin'deki işlem paternine geçeyim. Burada Nasdaq'ta arkadaşlar tam destek üstünde kapattık ya, yani önümüzdeki hafta çok kritik geçecek. Muhtemelen bu bant destek olacak bize. Yani o desteğin kırıldığını gözlemlemeyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü tam bir üçgen formasyonu mevcut burada. E, düşen trendimiz lokalde mevcut kısa vadede. Bu düşen trend alt bantta da yirmi bin yedi yüzler bize destek oluyor. O banda çarpıp tekrardan bu trend kırılana kadar yukarı yönlü bir sinyal gelene kadar buradaki tablo e, rafa kaldırılmış gibi gözüküyor. Hani bir süre daha burada salına salına devam eder. E, C P I verileriyle gelebilir. Aşağıya da yukarı kırılım ya da bu haftada komple cuma gününe kadar arada gitgeller yaşayarak, e, döndürebilir, e, haftayı burada Nasdaq. Geçelim Bitcoin'deki duruma. Şimdi burada ara bölgemiz var ya arkadaşlar. Bu ara bölgeyi birkaç kez trade'ledik biz. E, aynı zamanda burada üst bölgeyi de trade'ledik. Ara bölgelerin avantajı ne arkadaşlar? Ara bölgeler aşağı yönlü kırıldığında burada ara bölgemizi hemen, e, söyleyelim. doksan dört beş yüz ile doksan beş yedi yüz doksan altı bantlar arasındaki şuradaki dikdörtgen alan. Bu bandın aşağı yönlü kırılımı neredeyse garanti bir doksan bir bin doksan iki bin hareketi getiriyordu. Bunu sık sık paylaştık, e, o kırılımlar geldiği zaman. İlk kırılımlarda da bu böyleydi. Üst tarafı da arkadaşlar Bitcoin bu pazartesi ya da gece suları itibariyle kendini şöyle bir iki bin dolar yukarı atar ve doksan altı bin civarlarına varırsa tekrardan bir doksan sekiz doksan dokuz arasındaki şu üst banda hareket gelecek gibi gözüküyor. Buradaki hareketi kısa vadede trade'lemeyi düşünüyor. Bir süre piyasadan özellikle şu son yüz iki bin hareketinden sonra gelen düşüşle itibariyle kısa vadede uzaktım. E, Bitcoin'deki trade'lerden şu anda bu şekilde geri dönmek istiyorum. Bu, e, takibimdeki bir patern, yatırım tavsiyesi değildir. Bunun dışında burada direnç görevi görürsek aşağı yönlü trade demeyeceğim, bilginiz olsun. E, bunun dışında geçelim, e, hacim verilerine. Hacim inanılmaz düştü arkadaşlar. Ben son zamanlarda bu kadar düşük hacim e, hafta sonu dahi olsa Bitcoin'de görmüyordum. Şu anda hacim on sekiz milyar dolar. Bakın on sekiz milyar dolar gibi hacimleri biz on sekiz binlerdeyken, yirmi binlerdeyken Bitcoin'de otuz binlerdeyken görüyorduk. Hatta kırk dört bin, kırk sekiz binin o kırılımından sonra bu on sekiz yirmi bu hacimler hafta sonlarında en azından yirminin üstünde yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş gibi sayılarda duruyordu. Hacmin bu kadar düşmüş olması da şu hareketlerin daha da önünü açıyor arkadaşlar. Yani yukarı aşağı mumların daha da önünü açıyor. Burada hızlı iğne testleri doksan bir bine gözlenebilir. Ya da benim az önce bahsettiğim patern çalışır. Burada bir sinyal alırız doksan altı bin itibariyle. doksan dokuz bantlarına tekrar hızlı bir test gerçekleşebilir. Buradaki volatilite çok yüksek. Yukarı aşağı hareketlilik hacmin düşüklüğü sebebiyle zaten barlardan da görüyorsunuz. İnanılmaz düştü. Bu da muhtemelen önümüzdeki bir iki gün, pazartesi salı günü hareketlerin iyice sertleşeceğini Bitcoin'de bize gösteriyor arkadaşlar. Düşük hacmi ve sert hareketleri altcoin'ler sevmiyor arkadaşlar. Bitcoin'deki düşük hacmi altını çizeyim, tekrar edeyim bunu. Bitcoin'de hacim düşükse ve özellikle de, e, sert hareket durumu söz konusuysa altcoin'ler buradaki yapıyı genellikle negatif etkileniyorlar. Dominansta da yukarı yönlü hafif bir görüntü var. Bakalım yeni hafta bizlere ne getirecek ama haftayı bu şekilde giriyoruz. Haftayı bu şekilde kapattık. Önümüzdeki yeni haftada takip edeceğim noktalar bunlar. Bitcoin'deki bu kırılımlar. Bunun dışında C P I verileri, o biraz yaklaşınca, e, tekrardan onun hakkında konuşuruz. Soru işareti kaldıysa kafanızda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Yine destek vererek, e, beğeni butonuna tıklayarak destek verebilirsiniz. Bu, e, botlardan acayip, e, sıkıldık, uğraştık çok. O da bayağı sıkıntılı bir süreçti. Bir şekilde temizliyorum artık elimden geldiği kadar. E, sizlerin de desteği, güzel yorumları sayesinde motivasyonumu tekrar kazanıyorum arkadaşlar. Hepinize de, e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları. Ee, yarın da mutlu hafta başları diliyorum.